Her, herkese merhaba arkadaşlar. Hello arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle beraber katil kim oynuyoruz? Yine tekim. Belki arkadaşlarım girebilir, onu bilmem. Ama tekim yani. Video kapağına kapağı yapar mıyım bilmem ama büyük ihtimal yaparım. Kapak yaptığım videolar çok izleniyor. Neyse. Bu arada bin pardon iki bin olmama çok az kaldı. Abone olursanız çok sevinirim. Boyum kısa olduğundan çıkmak çok zor. <clears throat> Şu an bir tane bile arkadaşım yok. Şerif tabancasını <clears throat> almaya çalışacağım. Peşimdeki katil mi? Zıplayan kişi bence. Vurma beni. Zıplayan kişi bence katil olabilir. Kim kimi öldürecek kim bilir. Oh my god. Katil Şerif'in peşinde, ben rahatım. Şerif ölürse ne yaparım? Onu bilmem de boyum kısa olduğundan çıkamıyorum ki. At, oha görmedi. Görmedi. Evet. Gorgan'ın çocuğu olmaz. Evet orada. Yes! Yes! Arkadaşlar ilk defa bir videoda kazandım. Y yazacağım. Yaşasın! Arkadaşlar ilk defa bir videoda bir kişiyi vurabildim. Bu arada videoda arkadaşlar. Videoyu kapatıyorum. Azıcık daha oynayayım diyorum. Bir bakıyorum. elli kere katil, elli kere şerif. bin kere kazanıyorum. Bu videoda inşallah birkaç kere kazanabileceğim. Önceki videoda beş kere şerif oldum. beşinde de öldüm. Zaten video onda çok uzun olmadı. Max on dakika falan oldu. Allah! Ne oluyor? Arkadaşlar. Takıldı bir yere, bir şey oldu. Neyse. Farklı bir özel güç falan almayı planlıyorum. Masum. Masum. <laughs> Ne diyebilirim? Masum. Oo, saçlarım da uyumluymuş. Bıçağımı değiştirebilirim. Bu bıçak aşırı büyük. Arkadaşlar aşırı. Tu- haberinize turuncu sevdiğim renk. Klasikler kısmından baksam. Hmm.
Sizi boş boş bıçakla yormayacağım. Şimdilik şunu takacağım. Hoşuma gidiyor bu bıçak. Oh my god. Kız gözümün önünde öldürdü arkadaşlar. O zaman Aa, zaten yavaştı kız yani, vurabilirdiniz. Şöyle dans edelim. Bu arada arkadaşlar eğer eğer bu karakterle <laughs> sizin oyuna girdiysem ve sizi öldürdüysem çok özür dilerim. Bu arada arkadaşlar hafif hastayım. Hasta gibi değilim de grip, neyse. İşte o tarz bir şey. Sesimden rahatsız olan varsa çok üzgünüm. Gripim birazcık. Neyse. Evet arkadaşlar. Eğer arkadaşlık göndermek isteyen varsa adımı söyleyeyim. Ve soru cevap yapmayı planlıyorum. Sorularınız varsa yorumlara yorumlarınızı bekliyorum. Hadi ma ay mas ya masum diyorum ya. Şerif diyecektim. Katillikte çok kötüyüm arkadaşlar. Haberinize. Başka hangi oyunları oynamamı istediğinizi yorumlara yazın arkadaşlar. Zaten birazdan video biter büyük, büyük ihtimal. Çok uzun yapınca kimse izlemiyor videoları. Zaten uzun videolardan değil de kısa videolardan daha çok abone kazanıyorum. Para falan da kazanmıyorum ben arkadaşlar. Sadece şey yani benim kanalımı sevdiğiniz bir ailemin olduğunu görmek beni mutlu ediyor falan işte. Neyse zaten abonelik çok önemli bir şey değil aslında da. Seviniyorum yani birkaç kişi daha. Şu an bin dört yüz bin dört yüzüz. Teşekkürler. <clears throat> Neyse sizin canınızı bu tarz şeylerle sıkmayayım. Bu adam beni niye takip ediyor? Şurada, şuradan, şuradan falan. Bir dahaki sefer hangi oyunlar oynayalım? Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Tekrar tekrar söylemene gerek yok. Dediğinizi duyar gibiyim. E herkes A F K bunda. Bak A F K. Allah korktum ya. Kız niye beni takip ediyorsun? Allah! Katil burada. Şerif kimse.
Cesetlerin üstünden. Ters ters oynamakta kötüyüm aslında ama. Allah Allah. Katil herhalde arkadaşını kovaladı. <gasps> Allah. Uy. Benim üstümü de ezebilirsiniz. Yeter ki ben onun, onların üstüne ezebileyim. Sizin ezdiysem çok üzgünüm. Katil geberdi. Katili büyük ihtimal videoda karalarım. Ama Kraliçe. Kraliçe mi dedim ben? Kraliçe. Kraliçe şerif oldu. Yalnız biraz hastayım. Tekrar söyleyeyim. Sesimden rahatsız olan varsa çok üzgünüm arkadaşlar. Çok üzgünüm. Bu aralar canlı yayın da yapmayı çok planlıyorum. Büyük ihtimal ondan soru cevap yaparım. Ama canlı yayında kimse gelmiyor. Yarım saat falan bekliyorum. Kimse gelmiyor. Ve ev müsait olmuyor bazen. Bu yüzden neyse. Ben burada boş boş dönürüm. Ay, dönürüm. <laughs> Bunu. Neyse. Tut tut tut. Hep masum oldum yani. Videonun başlar başlamaz sadece bir kere şerif oldum ama yani başka olduğumu hatırlamıyorum. Katil mi oldum bir kere? Bir kere katil oldum sanki. Olmadım mı ki? Şuraya çıkıp efektleri düzenlemek çok isterdim ama videodayım. Videodayken sizi boş boş e, büyük ihtimal koyarım. Boş boş şöyle bir ekranda falan e, gö görmenizi istemiyorum yani. Video boş boş bir iki dakika boyunca şu görüntüyü falan görmenizi istemiyorum. Büyük ihtimal videoda koyarım, video dışı falan. Hallederim ben onu ya. Ee, neyse. Sanki şurada bir kovalamacı oldu. Kız sen ne ara geldin? Neyse ben şöyle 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 ve şöyle yapalım. Bu, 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 bu da çok sıkıcı oldu değil mi? Yani sıkılmanızı istemiyorum. Ne yapabilirim? Ana! Ana! Öldüm. Aa! La öldüm.
Neyse. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Sıkıcı oldu farkındayım ama hadi kapanışı yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar oldu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Aşağıdan abone olup like atarsanız çok sevinirim. Sizleri çok çok seviyorum. Hoşça kalın.